Evet. Kanalımın değerli takipçilerime, dostlarım mı diyeyim, kimler var bilmiyorum ki, stalklayanlar. Herkese merhaba. Sandras Dağı'nı tırmandık. Zirve şu gördüğünüz, e, orada bir ev var. Bayağı sinek doluydu, içi girecek oturulacak gibi değil. Zirveye sol taraftan, sağ taraftan geldik. Şöyle oradan tırmandık, zirve yaptık, böyle döndük. Şimdi buradan tekrar iniyoruz Kartal Gölü'ne. Çok bir tırmanış olduğunu söyleyemeyeceğim. Geldik işte bakalım. Burada bizim arkadaşlar. Merhaba. Çadır attığımız. Manyak herif. Altımızda bir şey olsaydı ama ölürdün sonrasında. Evet. Çadırlarımız gölün sağ tarafında gözükmüyor büyük ihtimalle. Şu yukarıdan tırmandık söylediğim gibi. Hala kar var burada yani. Gece yedi derece olacak. Bakalım gece nasıl olacak. İnelim bakalım.
Ya ben daha Türkiye'ye gideceğim. Yapma.
Çok sağlı mı gidiyorsunuz acaba arkadaşlar? Veli biraz sollu mu? Çok sağlı ya. Kertenkele var Veli. Hemen şurada kayalıklara girdi.
O geçiyor musun?
Yok ya. Alkol var da onu soğuturuz belki diye.
<laughs> Çok iyi. Tam o soldan gideceğiz işte.
Abi ya şurası.
Ya orada karı ba- bağlıyor. Onun bitişinden aşağı doğru.
Abi bu Türk yukarıdan yukarıdan.
Abi orada çapraz vururuz.
Direkt inelim diyorsanız şöyle inilir ama
Orada her
Bir şey diyeceğim, siz tepeden mi gideceksiniz?
biz öyle planladık ama direkt iniyor musun?
Aşağıdan inilir ya direkt. Şu
Böyle inilir gibi ama
eğimli değil şurası. Ben buradan çıktım ama
buradan.
şu karın bitişine doğru hizadan.
Tamam mıyız? Dikkat et, şu artık şey dört iki el iki ayağı kullanacaksınız.
Size, size kalmış. Her türlü inelim de. Orada çok daha baktan şey olur.
Tamam, keçisin. Hadi inelim madem.
Ben sizi etkilemeyeyim değil mi?
<laughs>
Değil mi?
Yok ya. Vallahi bir direkt geldim oraya doğru.
Bana da fark etmez.
Biliyor musun? Sonunu gördükten sonra.
Okey misin? Sorun yok. Yani uz- uzatabiliriz.
Tamam ya, buradan inelim hadi. Yapacak bir şey yok.
Şu çantaya atayım göre elimde kaldı. Rüzgara da dikkat edin. Yavaş yavaş. Elinde bir şey olmasa daha iyi Zeynep. Ellerin ikisi de şey olsun. Kullanılabilir olsun.
Lütfen bak.
Çantada iyi bir
Tamam.
Evet orası.
e, arada bir kayacağız. Aslında şey neydi? Yakın yakın inmek mantıklı değil mi?
Küçük küçük adımlarla.
Evet. Vardı ya bir video. Düşüyordu hani tepeden.
Bu bak kuş yapma gibi o. Bu dikkat et abi bak. Bak ben var.
Bunların hepsi kayar ya. Büyük kayalar biraz daha mantıklı. Oy. Adamın biri var ya internette koşarak iniyor falan.
Vallahi.
Yasin öyle şeyler değil mi?
E, challenge arıyor değil mi? Ben şöyle bir öne geçeyim. Oy. Geçtim. Yusuf sen benim arkamda mı olsan?
Olur.
Zeynep'le daha yakın mı olsanız? Çok acele etme.
Güzelmiş ya. Let's go. Ah. Kara şimşek yaptım dün akşamdan. Ee, akşam yemeğimiz üç sefer tası dolu kadar. Cümleye bak. üç sefer tası kadar kara şimşek var. Biraz susuz oldu ama gerekli proteini alacağımızı düşünüyorum az çok. Onun dışında patates haşlaması. Tam dört tane. Ee, ve